Emekli zammı iki bin yirmi üç Ocak ayı başında kesinleşecek. Bunun yanında iyileştirmeler de verilecek. En düşük emekli maaşının asgari ücretle eşitlenmesi oranında bir görüşmeler söz konusu olacak. S S K Bağkur emeklisine asgari ücret ayarı mı geliyor? Detaylar haberimizde. En düşük emekli maaşı beş bin lira oluyor. Temmuz zammı sonrası ilk dört aylık enflasyon artış oranı netleşti. Aralık ayı enflasyon verilerinin üç Ocak tarihinde açıklanmasıyla birlikte yanı sıra altı aylık enflasyon artış oranı da belli olduğunda memur, Bağkurlu ve S S K'lı emekli maaşlarına da netlik kazanmış olacak. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan müjdeler üst üste geldi. İyileştirmeler de yaşanacak. Emekli maaş zammı Temmuz ayından itibaren toplamda altı aylık zammın ardından üç Ocak'ta netleşecek. Bu tarihte Aralık ayı enflasyon oranı açıklanacak. Böylelikle de S S K ve Bağkur ve memur maaşları da netleşmiş olacak. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emekli maaş zammını enflasyon farkına ilaveten refah payı da ekleneceği sinyali geldi. İşte son dört aylık enflasyon verileri ve emekli zammı tahminleri. En düşük S S K Bağkur emeklisi şu an aldığı maaş üç bin beş yüz lira. Bu rakam beş bin lira kadar çıkacak. En yüksek emekli maaşı ise yedi bin lira aralarında bir tahminde bulunuluyor şimdiden. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.